İnme inme. İyi bayramlar, iyi yolculuklar.
Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Hoş geldiniz. Yolculuğumuz nerede? Yolda giderken yollar kalabalık. Can güvenliği için dikkat edelim. Emniyet kemerlerimizi takalım. Trafik kurallarına riayet edelim. Şöyle bilgilendirmek için broşürlerimiz var. Buyurun.
Tamam, ben sizi kimlik soracaksınız diye çözdüm. Emniyet kemeriniz takılıydı.
Normal kimlik kontrol yapıyoruz. Bugün bayram olduğu için vatandaşlarımızı emniyet açısından ikaz ediyoruz sadece.
Tamam. Çok teşekkür ederiz. Biz de memnunuz sizin bu uygulamanızdan.
Biz teşekkür ederiz.
Size kolaylıklar diliyoruz.
Teşekkür ediyoruz.
Allah yardımcınız olsun. Kolay gelsin.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Şeker kolonyamız var. Buyurun size şeker kolonya ikram edelim.
Buyurun.
Çok sağ olun. Tekrarını erdirsin inşallah.
İnşallah.
Allah'ım da size de kolay gelsin. Çok memnunuz. Dosta güven, düşmana korku salıyor. Böyle bu uygulamanın devam etmesini istiyoruz. Çok güzel. Zaten eksiğimiz yok. Bizim bir sıkıntımız yok. Eksiği olan da, art niyetli olanlar da jandarmayı gördüğü zaman herhangi bir olay yapamaz yani. Çok memnunuz. Ülkenin her tarafında böyle olsun istiyoruz. Çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Allah devlete, millete zeval vermesin.
Otomobil tarzı. Evet, otomobil. İyi günler, iyi yolculuklar. İyi bayramlar, hoş geldiniz. Yolculuğunuz nerede?
Şu ileride
Nereye gidiyoruz?
ben Ulus'a gidiyorum.
Ulus'a gidiyorsunuz. Yollar kalabalık. Emniyet kemerini takmışsınız. Kurallara uyalım. Size hizmet için buradayız. Şöyle broşürümüz var. Broşür ikram edelim size.
Tamam. Çok şeker ve kolonya ikramımız var.
Şeker ve kolonyamız var. Buyurun.
Alır mıydınız?
Yok, sağ olun.
Tamam. İyi günler. Kolay gelsin. Hayırlı yolculuklar.
Teşekkürler. İyi yolculuklar. Canlandı nereye tekrar
İyi bayramlar.
Yollar kalabalık, dikkat edin. Trafik kurallarına uyalım. Sizler için şöyle bir broşürlerimiz var. Kazası belası günler seçmek için. Şeker kolonya ikramımız var. Buyurun.
Ablam alır mısın? Şeker ikramımız var.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun. Hayırlı yolculuklar diliyoruz biz de.
Çok kibarsınız ya. Çok güzel. İlk defa gördük burada. Çok memnun olduk. Çok sevindik. Her zaman böyle olmasını dileriz.
Çok güzel bir uygulama. Memnun olduk. Bizleri uyardılar. Emniyet kemeri konusunda. Teşekkür ediyoruz kendilerine. Allah razı olsun.
Zonguldak'tan mı geldiniz? Şöyle bilgilendirme broşürümüz var. Size bunlardan verelim. Emniyet kurallarına uyalım. Yollar kalabalık malum. Trafik kazaları çok oluyor.
Teşekkürler. Size de kolay gelsin.
Siz alır mıydınız?
Neyse alalım. Ben şunları da alayım. 3 tane alıyorum.
Hayırlı yolculuklar.